Hanımlar merhaba. Sinem'in Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün size güzel bir çeyizlik tığ oyası yapacağım. Ee, şöyle iğneden tığa bir model bu. İğneyle yapılan modeli, dağ modelini size göstereceğim. Bakın çok şık, güzel bir oya. Şöyle. Şu araya ben böyle bir çiçek yaptım. Bakın şöyle. Ama siz istediğiniz modeli koyabilirsiniz. Şuralara mesela modeller ekleyebilirsiniz. Ee, bakın benim yazmam morlu kırmızı. Morun üzerine kırmızı e, yapraklar yaptım. Çiçekler yaptım. Ee, kırmızının üzerine mor yaptım. Yani iki renk kullandım. Ve de yeşil çim, şeyleri, çimleri. Bakın dağlarını da yeşil yaptım. Şimdi bunların yapımını size göstereceğim. Şimdi bu modelimizi yaparken arada şöyle dört tane dört kutucuk boşluk bırakıyorum. Ve üzerine şimdi bir tane, bakın dağ oyasını size göstereceğim şimdi. Küçük bir tane örümcek çekiyoruz. Bakın şöyle minik bir örümcek. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane pipirik yapıyoruz. Evet. Bakın şunların ismi pipirik. Öyle diyoruz biz. Halk ağzıyla. Bakın bir tane altı zincir çekip e, örümceğin üzerine batıyoruz. İki tane pipirik yapıyoruz hanımlar. Şöyle minik bir örümcek daha çekiyoruz. Bakın altının e, yazmanın altını oyalamıştım. Tığ battısı yapmıştım. Bir tığ battısı boşluk bırakıp diğerine batıyoruz. Arada bir boşluk bırakarak sabitliyoruz. Minik bir örümcek daha çekiyoruz hanımlar. Bakın şöyle. bir, iki, üç tane zincir çekiyoruz. Neden üç zincir çekiyoruz? Çünkü bu pipirik altı tane olduğu için onun yarısını kullanıyoruz. Bakın dönüyoruz. Buraya batıyoruz. Batıyoruz. Buraya pipirik yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Pipiriklerimizin sayısı altı. Battığımız yerin dibine bir pipirik.
altı zincir, bir pipirik daha. Bakın şöyle hanımlar. Gördünüz mü? Buraya iki pipirik yapıyoruz. üç tane zincir çekiyoruz hanımlar. üç zincir çekip önce üç zincir çekip çıkmıştık. Şimdi üç zincir çekip dibine batıyoruz. Bakın o üç zinciri tamamlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı çekip buraya bir pipirik daha yapıyoruz hanımlar. Evet. Şimdi minik bir tane e, örümcek çekiyoruz. Bir tığ battısı atlayıp diğer tarafa geçiyoruz. Evet, bir minik örümcek daha çekip bir, iki, üç tane zincir çekip dönüyoruz. Bakın dönüp şuraya batıyoruz. bir, iki, üç zincir daha çekip bakın şuraya batacağız. Şuraya. Tekrar buraya batıyoruz. Üst kısımlarında her zaman tamamlıyoruz. İki tane e, pıtırcık e, pipirik yapıyoruz bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Buraya en üst tepelerine hep iki tane yapıyoruz. altı. Hanımlar bakın burayı iki tane yaptık. Gördüğünüz gibi şurada bakın burada çekip yukarı çıkarken üç zincir çekmiştik. Şimdi üç zincir çekip dibine batıyoruz. iki, üç zincir çekip bakın dibine batıyoruz. Gördünüz mü? Şuraya batıyoruz. Buraya bir pipirik yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu dibine bir pipirik yapıyoruz hanımlar. Şimdi üç zincir çekiyoruz tekrar. Çünkü yukarı çıkarken üç zincir yapmıştık. Bakın bu üç zincirin dibine batıyoruz. Evet. Şuraya batıyoruz. Buraya bir pipirik daha yapıyoruz. Evet. Üstleri iki pipirik. Aşağı inerken üçleri tamamlıyoruz. Evet şöyle. Bakın böyle. Şimdi minik bir örümcek çekiyoruz. Bir kutucuk atlayıp ötekisine batıyoruz hanımlar. Sonra tekrar bir örümcek. Hep aynı gidiyor hanımlar. bir, iki, üç yapıp bakın şu yaptığımız pipiriye batıyoruz. bir, iki, üç çekip şuna batıyoruz. Bakın şuna batıyoruz. bir, iki, üç çekip buna batıyoruz. Bakın hanımlar burada bitti. Hani bir, iki, üç çekip batacak bir yer kalmadı. Onun için buraya pipirikleri iki tane yapıyoruz. Bitirdiğimiz noktada, üst noktada pipirikler iki tane.
Pipiriklerimizin sayısı altı tane. Bakın aşağı inerken şöyle aşağı inerken üç tane. üç tane olduğu zaman bakın hanımlar üç üç yaptığımızda burada bir pipirik meydana geliyor. Buna bir arkadaş daha ekliyoruz. Evet, onu yalnız bırakmıyoruz. Bir arkadaş ekliyoruz. Bakın gördünüz mü? Şimdi bir üç daha çekiyoruz. üç yine dibine batıyoruz. O çektiğimiz üçün dibine batıp pipiriğimizi, yarım pipiriğimizi tamamlayıp bir pipirik arkadaş ekliyoruz. altı. Evet. Umarım anlaşılmıştır. Normalde baktığımız zaman çok zor bir model gibi görünüyor ama çok basit. İnanın. Çabuk da giden bir model. Hemen yapıp <clears throat> gelin kızlarımızın çeyizine atabiliriz. Evet, buradan bir tane boşluk bırakıyoruz. Bir boşluk kutucuk. Diğerine geçiyoruz. Sabitliyoruz. Bir örümcek çekiyoruz. Örümcekten sonra üç zincir çekiyoruz. Bakın üç zincir çekiyoruz. Dönüyoruz. Hanımlar şuraya batıyoruz. Aa, yanlış yapmışız. Bakın evet, burada bir arkadaş yapıyorduk buna. Arkadaş tamamlıyorduk. Tamamlamamışız. üç, dört, beş, altı. Evet. Şuradan unutmayalım. Unuttum ben burayı. Unuttuğumuz zaman olmuyor. Şimdi bir örümcek. Evet, bir örümcek. Bir kutucuk boşluk. Sabitleyin. Üzeri bir örümcek. üç zincir. Bakın üç, bir örümcek, üç zincir ve burada şuraya batıyoruz hanımlar. Şöyle üç üç tamamlayıp çıkıyoruz yukarıya doğru. iki üç bir iki üç şuraya batıyoruz. bir iki üç buraya bak batıyoruz. Bakın yine pipiriğimiz bitti. Buraya iki tane pipirik yapıyoruz hanımlar. Hemen dibine batıyoruz. Zinciri çektiğimiz dibine batıyoruz hanımlar. Evet. İnanın çok hızlı giden bir model. Şöyle yine dediğim gibi üç çekip dibine batıyoruz. Bunu tamamlıyoruz. Bir arkadaş yapıyoruz yanına. Yalnız bırakmıyoruz onu. bir iki üç yapıp aşağı geçiyoruz. Evet, şöyle buraya bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı çekip bir arkadaş da buna yapıyoruz. bir, iki, üç çekip şu dibe batıyoruz. Bakın şuraya batıyoruz. Bir arkadaş daha yapıyoruz.
Şimdi bir pardon, tığdan kaçtı. üç zincir çekiyoruz. Tekrar şuraya batıyoruz. Bakın hanımlar şöyle. Gördünüz mü? Şuraya batıyoruz. Buraya bir arkadaş daha ekliyoruz. dört, beş, altı. Hemen örümceğin üstüne batıyoruz. Bunu istediğiniz kadar çoğaltabilirsiniz. Bunu böyle büyük yapıp havlu kenarlarınıza e, yapabilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş. Ben bir tane daha buna yapacağım şimdi. E, böyle küçük de yapabilirsiniz. Benim gibi bir tane daha fazlalaştırabilirsiniz. Veya yedi sekiz tane daha böyle uzatıp havlularınızın kenarına, ortasına güzel katmerli güller yapabilirsiniz havlu kenarlarına. Tabii havlu kenarlarını sevenler için, sevmeyenler için e, düz kullansınlar. Bakın. Yine bir kutucuk atladım. Şöyle bir örümcek yaptım hanımlar. üç zincir çektim. Döndüm. Döndüm. Şuraya, hani demiştik ya bir arkadaş ekliyoruz yalnız kalmasın diye, o arkadaşa batıyoruz. bir, iki, üç yapıp şuna batıyoruz hanımlar. Bakın şuna batıyoruz. üç zincir, şuna batıyoruz. üç zincir, bir üste batıyoruz. bir, iki, üç zincir, buna batıyoruz. Bittiği yerde iki pipirik yapıyoruz. altı. Sadece üst kısımlarında iki pipirik yapıyoruz. Diğerlerinde yarım yarım veya tek tek yapıyoruz. beş, altı. Bakın. Yine dediğim gibi üç bat, üç çekip tamamlıyoruz. Ona bir arkadaş yapıyoruz. Yalnız bırakmıyoruz. bir, iki, üç yapıp hanımlar bakın şuraya batıyoruz. Bakın tam şuraya batıyoruz. Tamamlıyoruz. Bunu yine beş, altı deyip tekrar aynı yere batıyoruz. Bakın tamamlaya tamamlaya iniyoruz hanımlar. Gördünüz mü şöyle? Şimdi buraları tamamlayacağım. bir, iki, üç zincir çekip batıyoruz. bir, iki, üç <clears throat> pardon, batıyoruz. Yapmak istediğiniz, yapamadığınız modelleri Instagram hesabımdan bana atabilirsiniz mesajlarınızı, modellerinizi. Ben size gösteririm. Şöyle çıkarıp gösteririm. Sinem'in Dört Dörtlük Dünyası Instagram hesabım. Oradan da bana ulaşabilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet. Hanımlar. bir, iki, üç yapıp üç yapıp örümceğimizin üstüne batıyoruz. Buradan ona bir arkadaş daha yapıyoruz. Ve evet, dağ modelimiz bitiyor. Bunu mevlüt örtülerinize de yapabilirsiniz. Bakın şöyle bir örümcek çekiyorum. Mevlüt örtülerinde de çok güzel olur. Yine arasına fıstık oyası koyabilirsiniz. Fıstık oyası da çok yakışıyor. Onu da size göstereceğim. Katlı katlı fıstık oyaları. Evet, bakın dağımız tamamlandı. Şimdi bir zin, e, örümcek çekip dibe batmıştık. Şimdi bir, iki, üç zincir çekip bir boşluğa batıyoruz. Sabitliyoruz. bir, iki, üç zincir çekip hiç kutucuk atlamadan öteki kutucuğa batıyoruz. bir, iki, üç zincir çekip bir kutucuk ekliyoruz. bir, iki, üç tane zincir çekip bir kutucuğa batıyoruz. dört tane sabit, dört tane üçlü yapıyoruz. Şöyle sabitleyip şimdi diğer dağımıza geçiyoruz. Evet, bunu burada bırakıyoruz hanımlar. Bakın şöyle bir boşluk elde ettik. Gördünüz mü? Şöyle ben size şimdi yapılan oyadan şu şundan göstereceğim hanımlar. Çünkü dağımızı bitirdik. Dağımızı bitirdikten sonra bakalım ne yapmışız. Kırmızıyla başlamışız. Bu kırmızıyla bitmiş. Bunu da morla yapıyoruz hanımlar. Evet hanımlar, hemen çiçeğimizi gösteriyorum size. Siz istediğiniz çiçekten yapabilirsiniz ama bu modeli isteyenler için bu modelden göstereyim. Bakın dört tane çekmiştik. bir, iki, üç, dört tane sabitlemiştik hanımlar. Bunun üçüncüsüne batıyorum. Bakın batıyorum, şöyle sabitliyorum ipimi. Pardon, ip kaçtı şöyle. Evet. Sabitliyorum ipimi buradan. sekiz zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çekip hanımlar bakın şuraya batıyorum. İkinciye batıyorum. Üçüncüde sabitliyorum. Dönüp ikinciye batıyorum hanımlar. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyoruz. Hanımlar bakın beş zincir çektik. Üstüne iki tane aldık ve bir, iki, üç defa çekiyoruz. bir, iki, üç çekiyoruz. bir, iki, üç çektik. Üst, üstüne aldığımız ipleri üç defa da çekiyoruz hanımlar. üç çektik ve bunu e, ilk çektiğimiz beş zinciri saymadan bir, iki, üç, dört tane biri çektik. dört, beş çekiyoruz.
beşten sonra da bakın şöyle şöyle dört, beşten sonra da bir, iki, üç, dört sabitlerken dört çekiyoruz. Siz üç de çekebilirsiniz. Hani elinize nasıl güzel gelirse. Bakın şöyle bir yaprak meydana geldi. Hepsi birlikte yedi oluyor. Ortada beş birit, kenarlarda iki tane zincir, beş birit oldu. Şimdi yine aynısı gibi devam ediyoruz. üç, dört, beş. Evet. Diğer yaprağına geçiyoruz. bir, iki, üç defa da bitiriyoruz. bir, iki, üç defa da bitiriyoruz. bir, iki, üç defa da hanımlar. Bakın yapmayı bilmeyen hanımlar için tığımızın üstüne iki tane attık. Bu alttan ipimizi alıyoruz. iki, iki çekiyoruz. Bakın iki, iki, iki. Evet. dört oldu. Bir tane daha yapıyoruz. iki, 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 üç defadan çekiyoruz. Evet. bir, iki, üç, dört zincir çekip dibine sabitliyoruz. Yine bir tane daha yapıyoruz. üç, dört, beş. Üstüne iki defa atıyoruz. Hanımlar. Evet. bir, iki, üç. üç defa da biritlerimizi tamamlıyoruz. üç, dört, beş hanımlar bakın. Bakın şöyle bir çiçeğimiz oldu. bir, iki, üç, dört çekip dibine sabitliyoruz. Evet, dibine sabitledikten sonra bir iki zincir çekip bakın şu diğer kutucuğuma batıp oradan sabitliyorum ve oyamı şuradan kesiyorum. Evet hanımlar, şimdi üzerindeki kırmızı yapacağım. İplerinizin üzerindeki e, yazıları, naylonları şöyle içine sıkıştırın. Bakın şöyle. Şu içine sıkıştırın. Çünkü ipiniz bittiği zaman e, aynı numaradan, aynı markadan almak için. Ben altın başak kullanıyorum. Şimdilik hiçbir sıkıntı olmadı renklerinde. Hanımlar morumuzu yaptık. Şimdi üzerindeki kırmızı yapacağız. Bakın şu birinci yaprağımız, çiçeğimizin yaprağını. Bakın tığımızı geçiriyoruz buradan. Kırmızıyı alacağız şimdi. Şu ilkinden ipimizi sabitliyoruz. Evet. Şöyle göstereyim. Şöyle arkadan alıyoruz. İpimizi sabitliyoruz hanımlar. Bakın şöyle. Gördünüz mü şu ilkine sabitliyoruz. sekiz zincir çekiyoruz.
sekiz zincir çekip hanımlar şuraya batıyoruz. Bakın bakın şuna, şu kutucuğa batıyoruz. Ve kırmızıya devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Üstüne iki tane alıyoruz. Evet, çiçeklerimizi yapmaya devam ediyoruz. Aynı morda gösterdiğim gibi üzerine iki alıyoruz. üç çekiyoruz hanımlar. Bakın iki aldık. üç çektik. iki aldık. üç çektik. Evet, bunu hızlı yapacağım. Biraz. Çünkü diğerinde göstermiştim size. Evet. Yine yapamayan hanımlarımız tekrar baştan başa alıp tekrar izleyebilirler. Dağ oyası e, karışık görünüyor aslında ilk etapta. Ama hiç karışık bir oya değil. İnanın mevlüt örtülerinde, havlu kenarlarında hepsinde çok şık görünüyor. Dediğim gibi üzerine istediğiniz motif oyalarını kullanabilirsiniz. Her şeyde kullanabilirsiniz. Evet. beş. Evet, son yaprağımı yapıyorum. iki atıp üç çekiyoruz. Bakın şöyle. iki atıp üç çekiyoruz. iki atıp üç çekiyoruz. Acele ettim, tığım kaydı. Evet. üç. Bir tane daha yapıyorum. bir, iki, üç, dört ile sabitliyoruz hanımlar. Bakın sabitleyip hemen çakmağınız yanınızda olursa e, yakarsanız daha iyi olur. Açılma olmaz çünkü naylon ipler kaygan oluyor biraz. Çakmakla sabitlersiniz. Evet, şöyle modelimiz. Bakın çok güzel. Hem kolay bir model hem de çok şık görünüyor böyle. E, zaten yazmalar renkli renkli. Bakın hanımlar. Yazmalarımız renkli renkli olduğu için içine istediğiniz renkte kullanabilirsiniz. Şöyle. Kanalıma geldiğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Beğeni yapmayı unutmayın. Bana çiçek, böcek, birkaç tane emoji atarsanız çok sevinirim. Hepinizi çok seviyorum. Hepinize sağlıklı, hastalıksız günler diliyorum. Bu hastalıkta herkes evinde, herkes televizyonların, telefonların başında. Hepinize güzel, el işili günler diliyorum. Hoşça kalın.